Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben bugün yedi saat yirmi üç dakika çalışabildim. Hadi hazırsanız neler yaptığıma geçelim. Öncelikle bugün Türkçe branş çözmek hiç canım istemiyordu. Ben de onun yerine dil bilgisi branş çözdüm bir tane. Şöyle bir sonuç geldi. Ondan sonracıma bir tane A Y T kimya branşı çözdüm. Ondan da şöyle bir sonuç geldi. Boşum bu arada tamamen toplama çıkarmayı yanlış yaptığım için boş. O, o yüzden bulamadım cevabı. Şeyde yanlışlarımın birisi gerizekalılık, ikincisi daha fazla gerizekalılık. Neyse öyleydi işte. Sonra normalde bugün türev çalışacaktım ama sonra aklıma geldi fonksiyonlar ve uygulamalarına çalışmamıştım. T Y T kısmını bitirmiştim fonksiyonun öncesinde. Dedim önce ona çalışayım, ondan sonra kalan zamanda da türev çalışayım. Ee, önce fonksiyon uygulamalarını bitirdim, sonra türeve başladım. O yüzden türevde çok ilerleyemedim doğrusu. Bu dört kağıdın içi de dolu da şu an açamıyorum gibi. Neyse öyle de işte. Bunları geçiyorum. Şunları da not aldım işte. Bu fonksiyonların notlarıydı. Arkalı önlü. Bu da türevde geldiğim yere kadar olanların notlarıydı. Öyleliydi. Sonra eve geldikten sonra da fonksiyon çözdüm. on sayfa falan çözdüm galiba. on sayfa falan dedim de yarısı örnek soru da neyse yani. on sayfa işte. Sayfa seksen beş doksan beş arasını çözmüşüm. Öyleliydi. Benim bugünüm böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah. Kalanlara anılarımı anlatacağım. <laughs> Hadi görüşürüz. Bir de kalanlar için bugün yaşadığım olayları şöyle ufak çaplı anlatmak istiyorum. Öncelikle bugün kütüphanenin, gittiğim kütüphanenin yakınında park var. Ben o parka gidip kütüphane önü çok kalabalık diye yemeğimi orada yemeye karar vermiştim. Park da bomboştu. Sadece ben vardım ve salıncağa gittim, oturdum işte yemek yiyorum falan. Sonra bir tane teyze geldi. Bir elinde bir tane mendil vardı. Amacı neydi asla bilmiyorum. Kola şişesi vardı diğer elinde de. Kola şişesini döktü falan hatta. Neyse bunlar gereksiz ayrıntılar. Sonra teyze geldi ve benden para istedi. Ben de dedim abla yok. Sonra üstüme üstüme gelmeye başladı para isteyerek. Sonra ben de salıncaktan kalktım. Direkt arkama hafif hafif bakarak yürümeye başladım hızlı hızlı. Sonra teyze peşimden geldi. Ben daha da hızlandım falan. Bir taraftan arkama bakıyorum çünkü çok korktum. Sonra arkamdan bağırdı falan, insanız insan yemeyeceğiz seni falan diye böyle bağırmaya başladı. Arkana baka baka kaçıyorsun falan dedi böyle falan. Benim ödüm patladı, çok kötüydü. Sonra ikinci bir olaya geleyim. Ben köpeklerden korkuyorum. Ve bugün e, daha sonraki yemek yememde parka gitmedim. Dışarıda işte böyle bir şeyler atıştırıyordum kütüphanenin önünde. Köpekli bir çocuk geldi ve bir anda köpeği benim oturduğum yere doğru e, yük- yüksekte oturuyordum, tırmanmaya başladı. Sonra ben geri çekildim falan, köpeğini çekti. Sonra o çocuk geldi ve korktuğumu bile bile o köpekle yanıma oturdu falan. Çok iğrenç bir andı. Fazla gericiydi.
Bir şey daha yaşadım. <laughs> Bugün gerçekten çok saçma bir gün oldu. O da şuydu. Kütüphanede oturduğum yere klima vuruyordu ve gerçekten üşümüştüm normalde sıcak çalışmasına rağmen. Ben de kütüphanedeki danışmaya gidip bunu söyleyecektim işte. Konuştum ettim, böyle böyle bir durum var. Hani klimayı kaldırabilir misiniz falan. Sonra bir anda dedi ki ben danışma değilim. <laughs> Sonra konuştuk azıcık, abi yirmi beş yaşındaymış. Buradan ona selam gönderiyorum. <laughs> İzlemeyecek ama olsun. Bu da böyle bir anı işte, çok saçma şeyler diye. <laughs> Öyleli. Neyse şimdi görüşürüz asıl. <laughs> Hoşça kalın.